Yeni bir videodan herkese selamlar dostlar. Uzun zamandan beri YouTube'a şöyle uzun bir video yüklemiyordum. Zaman zaman short videolar paylaşıyordum. Bunun da sebebi yaklaşık bir beş altı aydan beri tırcılığa ara vermiştim ve tırcılığa tekrar geri döndüm. Kısaca şimdi size niye tırcılığa ara verdim, niye tekrardan başladım bundan bahsetmek istiyorum. Bu arada şu anda da bir tır parkındayız. Şöyle bir yer buldum. Sessiz, sakin, tırların çalışmadığı. Buraya geldim rahat bir video çekeyim diye. Mikrofonum da vardı aslında ama tıra taşındığımız için eşyaları neyin nerede olduğunu tam kestiremedim, bulamadım. Umarım yani bir an önce bulurum da ses size çok daha iyi gelir. Bundan sonra da artık böyle önceden olduğu gibi video paylaşmaya çalışacağım. Neyse, kısaca konuya gireyim. Biz Aralık ayının ortasında tırdan ayrılmıştık. Benim böyle birkaç birikmiş videom vardı, onları paylaştım ayrıldıktan sonra. Tırcılığa şundan ara vermiştim. Hem e, biz yaklaşık altı aydan beri eşimle beraber tırdaydık. Zaman zaman ara verdiğimiz günler oldu. Ama tabii sürekli bir tırın üstündeyiz. Bizim de biraz tatile ihtiyacımız vardı. Aynı zamanda kış ayı gelmişti. E, ve kış ayında tır sürmek pek mantıklı olmuyor Amerika'da. Özellikle kuzey bölgelerinde, dağlık bölgelerde. Yani sen ne kadar iyi şoför olsan da yollarda çok kötü şoförler var ve onlar seni tehlikeye atabiliyor. Biz eşimle ikimiz de üniversite mezunuyuz. Ve buraya geldiğimizde ikimiz de çalıştığımız işlerde elimizden geldiğince İngilizce öğrendik. Yani günlük hayatımızı idame ettirecek kadar İngilizcemiz var ama bunu böyle bir tık yukarıya taşımak istiyorduk. Bu yüzden de bir İngilizce kursuna gitmeye karar vermiştik. Ve bunların hepsini böyle bir araya topladığımızda artık tırdan inmenin mantıklı olduğunu düşündük ve tırdan indik. Bana daha önceden çalıştığım, tıra çıkmadan önce çalıştığım bir arkadaş vardı. Limo servis işi yapıyordu. O da bana gel dedi, bir süre beraber çalışalım dedi. O da Türkiye'ye gidecekti. Ben de bu vesileyle beraber hem tıra ara verip hem de limo servis işini denemek istedim. Yani en azından o işi bir tecrübe edinmek istedim. Ben limo servis işine başladım. Eşimle beraber İngilizce kursuna yazıldık ve beraber bir üç dört ay güzel bir İngilizce kursuna gittik. İngilizce kursunda da iki tane Türk arkadaş vardı. Onlara da buradan selam olsun. Cahit abiyle beraber Sümeyra'yla. Cahit abi de bir süreden beri Türklerle beraber görüşmüyormuş. O da burada geldi, evlendi. O da bizi görünce şaşırmıştı. Dedi vallahi ben de dedi Türk hasreti çekiyordum. Onlarla da bayağı samimi olduk. Evlerine gittik geldik keza Sümeyra'nın. Ben de yaptığım limo işi sayesinde birçok iş adamıyla beraber tanışma fırsatı buldum.
O insanların tecrübelerini dinlemek bana da çok iyi geldi. Amerika'ya dair daha çok şey öğrendim. Gerçekten bu süreç bizim için çok verimli geçti diyebilirim. En azından İngilizcemiz gelişmiş oldu. Ve bu süreci de böyle bitirdikten sonra tekrardan tıra çıkmaya karar verdik. Niye tekrar çıkmaya karar verdik? Onu da kısaca anlatayım. Ya biz biraz daha birikim yapmak istiyoruz. Bir de başka bir şehre taşınacağız. Onun da videosunu size çekerim. Şimdi onun da sürprizi kaçmasın. O yüzden tekrardan tıra çıkmak bizim için daha mantıklıydı. Tırın şöyle bir avantajı var arkadaşlar. Yani çok para kazandırmasından ziyade para harcatmıyor. Bizim için tek artısı o. Yani baktığında Amerika'da birçok iş var. Bu tırda kazandığınız parayı kazanabilirsiniz. Keza eşinizle beraber de çalıştığınızda bu paraları kazanabilirsiniz. Ama bizim çocuğumuz da yok ve başka planlarımız var. O yüzden bize tır mantıklı geliyor. Zaten bir altı aylık süreçte de bayağı e, iyisiyle kötüsüyle keyif almıştık. En azından Amerika'nın birçok şehrini gezme fırsatı bulduk. Bazen böyle yükü bırakmaya ya gittiğinde vaktin oluyor ve gezme fırsatın oluyor. Biz de bu vesileyle beraber Amerika'nın hemen hemen dört bir noktasını gezdik. Bir büyük şehir olarak gitmediğimiz Boston kaldı. Herhalde böyle kıyı şeridinde. Bir Seattle kaldı. Seattle'a da geldik ama hani gezmeye fırsatımız olmamıştı. Onu da umarım bir gün gezmeye fırsatımız olur. New York'u, Miami'yi, işte San Diego, Los Angeles, işte Texas'ta da birçok şehre gittik, gezdik. İşte tırın da böyle artıları oluyor. Böyle zamanları değerlendirip para harcamadan, uçak parası vermeden, otel parası vermeden gezebiliyorsunuz. Bu işin de en çok sevdiğim yanı bu. Bu İngilizce kursuna gitmemizin de şöyle bir artısı oldu. Trump başkan seçildikten sonra bir kararname imzaladı ve Amerika'nın resmi dilinin İngilizce olduğuna dair bir kararname imzaladı. Ben de bunu haberlerde görmüştüm. Yaklaşık bir iki üç ay önce imzalandı. Daha sonra bu karardan sonra tırcıların Amerika'da İngilizce bilme zorunluluğu getirdi arkadaşlar. yirmi beş Haziran itibariyle artık bütün tırcılar İngilizce bilmek zorunda. Yani böyle yüksek seviye bir İngilizce bilmenize gerek yok ama bir polis memuru sizi durdurduğunda onunla iletişim kuracak kadar İngilizce bilmeniz gerekiyor. Ve bununla alakalı da yolda yani şeyler başladı, kontroller başladı. Hatta bu kararname çıkmadan önce Arkansas ve Oklahoma gibi eyaletlerde bu uygulamalar zaten böyle pilot bölge olarak başlamıştı. Şuradan hemen yanımdan iki tane küçük tavşan geçti. Bu uygulamalar başlamıştı ve birçok kişinin ehliyetine el konuldu. Hatta bir video gündeme geldi. Tırcılar arasında da burada bayağı paylaşıldı. Bir Amerikalı tırcı paylaşmıştı.
Yolda bir polis memuru onu durduruyor ve ona diyor ki İngilizce biliyor musun? O da diyor ki yani evet, yani doğal olarak biliyorum çünkü ana dili İngilizce. Tamam diyor, şu diyor metini okur musun diyor. O da diyor ki yani niye diyor okuyacağım ki ben anlamadım falan. Lütfen diyor seninle beraber tartışmak istemiyorum, sadece benim talimatlarımı yerine, yerine getir diyor. O da okuyor, sonra birkaç şey yazmasını istiyor. Onları da kağıda yazıyor ve onunla beraber konuştuktan sonra onu gönderiyor. O arada önünde bir tırcı görüyor. Tırcıyı tutuklamışlar kelepçeyle beraber. Ve sormuş polise niye tutuklandı? O da demiş ki İngilizce bilmediği için tutuklandı. Yani böyle bir video yayıldı ve bayağı gündem oldu. Tabii doğruluğu da tartışılıyor. İngilizce bilmediği için hani bir tırcı tutuklanır mı şeklinde. Yani tutuklanması olmasa bile şöyle bir durum olabilir. Şoförün ehliyetine el konulabiliyor. Şu anda bu kanun yürürlüğe girdi. Artık İngilizce bilmiyorsanız size out of service, yani Türkçesi servis dışı, tırınız servis dışı bırakılıyor ve firmanızın başka bir şoför gönderip o tırı oradan alması gerekiyor. Ve sanırım yedi bin dolarda bir cezası var. Duyduğum kadarıyla da birçok kişinin ehliyeti suspend diyorlar, yani suspend diyorlar. Hmm, durdurulmuş, iptal edilmiş. Ben de bu çalıştığım şirkette işe başlarken şirketteki arkadaşla beraber tırı teslim almaya gittim, konuşuyoruz. Bana dedi ki bizim dedi bir şoförümüz İngilizce bilmediği için out of service aldı. Ve ehliyeti iptal edildi dedi. Çok da de, yani detaylı soramadım hani sonunda işin sonunda hani ne olacak, mahkemeye mi çıkacak vesaire. Şu anda çok bir netliği yok şu an çünkü olaylar çok yeni, daha taze ve önümüzdeki haftalarda da bir inspection, yani denetim haftası olacak Amerika'nın her yerinde ve bunu sıkı bir şekilde uygulayacaklarını düşünüyorum. Her durdukları şoföre detaylı bir şekilde İngilizce seviyesini e, kontrol etmek için sorular soracaklardır ve gruplarda da ne sorabilir, hangi tarz sorular sorabilir şeklinde e, bilgiler paylaşılmaya başladı. Bu da yani güzel bir şey. Bununla beraber şöyle sıkıntılar da var. Yani polisin size işte soracak olduğu soruların haricinde bir de sınır bölgesine gidildiğinde bu Meksika-Amerika sınırındaki bölgelerde de göçmen arkadaşların tutuklandığını duydum. Tam nedir ne değildir orası da net değil ama şu anda böyle biraz ortalık elli altı diyebilirim yani tabiri caizse. Bakalım, umarım her şey zamanla daha iyi olur. Umarım e, bu sıkıntılar da giderilir herkes adına. Çünkü son zamanlarda bayağı bir tırcılar üzerinde baskı olduğunu söyleyebilirim. Bir arkadaşım uzun yıllardan beri burada tırcılık yapıyor ve kendisi bir haftada iki kere inspection'a giriyor ve iki tane, bir tanesini out of service alıyor ve sebebi sadece lastiğinin havasının az olması.
Ve orada polise demiş ki hemen ben burada kendim tırımdan doğru hava çekip basabilirim demiş. Kabul etmemiş. Ve out of service vermiş. Onun kendi şirketi olduğu için o hani tekrar tırla beraber yola devam etmiş ve bir konuda daha violation almış. Onun da sebebini tam bilmiyorum. Anlatmıştı ama şu an hatırımda değil. Biz de bir inspection'a girdik. İkinci seviye. Yani bir, birinci seviye en zoru, ikinci seviye orta, üçte işte en, en kolay olanı. İkinci seviyeye girdik. Biz de Allah'a şükür yani bir sıkıntı yaşamadan geçtik. Lakin onun peşine başımıza şöyle, şöyle bir iş geldi. Ondan iki üç gün sonra o e, inspection'dan Oregon'a gittim. Ve Oregon'a gitmeden önce gruplarda bizim tırcıların grubu var. Orada şey görmüştüm. Oregon'da weigh station'ları, yani kantarlar var ya Türkiye'de. Oraya girmeden pas geçen şoförlere out of service vermişler. Yaklaşık beş yüz tane tıra. Ben de böyle bir durumun olduğunu bildiğim için Oregon'da ekstra hassasiyet göstererek gidiyorum. Hani her weigh station'a ekstra dikkat ediyorum ki başıma bir şey almayayım. Orada Kaliforniya doğru böyle bir tahliye yoldan doğru giderken bir weigh station'a pas geçmişim ve onu da girdiğim bir weigh station'da gördüm ve weigh station o kadar küçük ki yani şöyle bir oda kadar bir yer. Camı da böyle çok az bir şekilde açıktı. Ben böyle weigh station'a girdim. Yavaş yavaş ilerliyorum ve kırmızı hiç dönmüyor yeşile. Neyse, oradan içeriden bir görevli geldi, durdurdu beni. Dedi ki bana, sen dedi on beş mile önce bir weigh station'da niye durmadın? Ben de bir şaşırdım. Dedim ki ya ben görmedim yani weigh station'ı. Yani harbiden de görmedim yani. Bilmiyorum nasıl olur. Şimdi diyeceksiniz koskoca weigh station'ı nasıl görmeye yani görmedin? İnanın ben de bilmiyorum. Yolda yani çok böyle tahliye bir yolda. Belki o yolda böyle yol çalışmaları falan filan vardı. Ondan mı oldu ya da çok küçüktü, şey mi yanmıyordu? Şimdi bizde bir, bir de böyle cihaz var. Cihazda weigh station çağırdığı zaman o cihaz bizi çağırıyor. İşte diyor ki yani bir kilometre sonra weigh station'a girmen lazım şeklinde. Veya da işte yolun sağında solunda tabelalar oluyor. Sanırım benim dikkatsizliğime geldi. Her neyse polisle işte böyle biraz konuştuk. Kendisi de gerçi polis değildi. Orada bir görevliydi, officer'dı. Konuştuk. Ya dedim ki inan görmedim. Yani görsem niye girmeyeyim? Çünkü zaten yüküm de yok. Yük almaya gidiyordum. Neyse konuştuk. Oradan bana bir kağıt verdi. Bana bir mahkeme verdi. dört yüz dolarlık bir ticket aldım ve Ağustos'un altısında e, mahkemem var. Şimdi onu avukata vereceğim ve iptal ettirmeye çalışacağım. Çünkü daha önce hiç böyle bir ticketim yoktu bu zamana kadar. O da işte bir dalgınlığıma geldi diyeyim. E, ona da anlatmaya çalıştım durumu. O da dedi ki yani inan benim elimde olan bir şey değil. Bunu dedi oradan gönderdiler bu kağıdı. Bak dedi üzerindeki memur da ben değilim.
O şekilde de bir nazar boncuğumuz oldu. Hayırlısı olsun. Yani Allah daha kötülerinden korusun. Bundan sonra sık sık video atmaya gayret göstereceğim. Ben de YouTube için video hazırlamayı özledim. Ben de bundan sonra elimden geldiği kadarıyla tırda yaşamış olduğumuz maceraları sizinle beraber paylaşmaya gayret göstereceğim. Bir süre daha tırdayız ve ekstra da eşimle alakalı da bir sürpriz oldu. Onu da şimdi anlatmayayım. Bir dahaki videoda paylaşacak olduğum videoda zaten siz de görürsünüz. Heyecanı kaçmasın. Bakalım, umarım her şey daha güzel olur. Bu tırımız da iki bin yirmi beş model bir Freightliner. Daha yüz binde. Aracı da size detaylı bir şekilde bir videosunu çekmeye çalışacağım. Şu anda araç biraz pis ve ora, tırın olduğu yerde de araçlar çalışıyor. Ses çok iyi gelmez. Umarım mikrofonu bulduğumda ve tırı temizlediğimde size güzel bir tır videosu çekerim. Durumlar böyle arkadaşlar. Bundan sonra söylediğim gibi elimden geldiği kadar videolar paylaşacağım. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.